Ben Arkın Demir, Rivulis Güney Amerika Başkanı olarak sizlere selamlıyorum. Hepinizin Dünya Su Günü'nü kutluyorum. Sizlere Peru'nun başkenti Lima'dan sesleniyorum. Neden su günü? Onu lütfen sizle paylaşmak istedim. Çünkü dünyamızda en önemli kaynaklar artık petrol, enerjiden çok su. Bu da bizim için çok önemli bir kaynak. Türkiye için çok önemli bir kaynak. Sizlere Türkiye ile ilgili su kaynaklarının önemini ve bununla ilgili ne yapabiliriz, bundan sonrası için, ilerisi için neler yapabiliriz, onları paylaşmak istiyorum. Evet, su gününde sizler için kısa bir prezentasyon hazırladım. Bildiğiniz gibi dünyada büyük bir iklim değişikliği var. Ekranında şu an gördüğünüz gibi kuraklık haritası. Bunlar Türkiye'de maalesef 2025 yılı itibariyle dünyada su fakiri ülkeler arasında gözüken yerlerden bir tanesi. Bu bizim için neden önemli? Çünkü Türkiye'de hem su kaynaklarının yaklaşık %70'i ile 75 arası tarımda kullanılıyor. Bu da bizim için sürdürülebilir tarım açısından maalesef çok büyük bir problem ve bu bahsettiğimiz gibi çok uzun dönem içinde değil, yalnızca önümüzdeki bir 5-10 yıl içinde su fakiri olduğumuz artık bütün dünya kayıtlarında netleşmiş olacak. Bu sürdürülebilir tarım için ama bir çözüm de var. Damla sulama sistemleri. Sizler de belki kendi okuduğunuz değişik literatürde bununla ilgili bilgilere sahip oluyorsunuz. Damla sulama sistemleri nedir? Bir su kaynağından bu bir rezervuar olabilir, su deposu olabilir, kuyular olabilir, ırmak olabilir. Oradan alınan su kaynaklarından suyu filtre edildikten sonra damla sulama sistemleri bu ince içinde damlatıcı olan damla sulama sistemleri içinde suyun ve gübrelerin dağıtılması. Bu gerçekten Türkiye'de tarımın ve dünyada da su problemi olan yerlerde tarımın sürdürülebilir olması için çok önemli bir teknoloji. Esasında dünyada 50 yıldır İsrail kaynaklı bir teknoloji. 50 yıldır kullanılan ama son 10 yılda gerçekten sürdürülebilir açısından çok önemli etkisi ve çok önemli kaynakları olan bir teknoloji. Burada damla sulama neden önemli? Çünkü teknik olarak bu salma sulama dediğimiz vahşi sulama da suyun %40'ı bitkiye ulaşıyor. Yağmurlama sistemlerinde %70'i suyun bitkilere ulaşıyor. Oysa damla sulamada yaklaşık %195 bitki için yararlı olabilmekte. Bu da TAGEM'in rakamları ile. Yani biz vahşi sulamada kullandığımız su yaklaşık 2,5 katı daha fazla alan damla sulamayla sulayabiliyoruz. Bu da bizim için su kıtlığı olan ülkelerde çok çok büyük bir fark.
Damla sulama teknolojileri peki tek başına yeterli mi? O da değil. Çünkü burada önemli olan suyun ne zaman ve ne kadar kullanacağına karar vermek. Bununla ilgili eskiden babadan oğula gelen geleneksel usuller vardı. Herkes çiftçiler büyüklerinden öğrendiği şekilde devam ediyorlardı. Daha sonra bilimsel olarak sulama kuralları, hangi bitkiye ne zaman ne kadar su verileceğini konuştu. Karar vermeye başladı. Bir sonraki etapta son yaklaşık 20 yıldır toprak ve bitki sensörleri kullanılmaya başladı. Fakat bunlar da çok hem pahalı hem de kullanımı zor, koruması zor. Diyelim o 20-30 dönümde bir ilave bir alet koymanız gereken şeyler. Oysa şimdi artık uzaktan algılama teknolojileri, yani uydular aracılığıyla suyun kullanımı uzaktan algılama teknolojisiyle yapılmaya başladı. Bu da damla sulama sistemlerini ve uydu sistemlerini beraber kullandığınızda en iyi çözümü ortaya çıkardı. Bu manna sulama sistemleri dediğimiz sistem yapay zeka ile çalışıyor. Çiftçilere cep telefonundan ve bilgisayarından günlük ne kadar su kullanacağını hem hava durumuna bakarak hem arazideki nem durumuna, bir de bitkinin gelişimine göre bunların hepsini bir araya getirip yapay zekanın yardımıyla tavsiyelerde bulunuyor. Hiçbir şekilde ilave bir alet veya şeye gerek olmadan çiftçiler hangi ürün için ne kadar su kullanacaklarını tarla başına çok rahat bir şekilde alabiliyorlar, tavsiyeler alabiliyorlar. Bu da çok büyük bir tabii ki avantaj sağlıyor çiftçiler için su kullanımında. Bu sistem nasıl çalışıyor? Yapay zeka ve uydu sistemleri, bu uydu görüntüleri, yerel, hiper yerel hava verileri, ziraat fakültelerinde de üretilen sulama kurallarını hepsini birleştirip bunların hepsinden bir sulama önerileri, ürün izleme ve su bütçesi yapmasını sağlıyor. Bu teknolojiler sayesinde ister kuyu suyunu kapasitesine göre, ister elinizdeki rezervuarın kapasitesine göre suyu en etkin bir şekilde kullanma imkanınız oluyor. Buradaki hani teknik şeylerine sizlere sıkmak istemiyorum ama bunun tabii çok basit değil. Bütün bu algoritmalar hepsi beraber hem hava, su, ürün katsayıları, işte farklı algoritmaların kullanımıyla bölge başına bir tavsiye veriliyor. Bu da herkes çiftçiler açısından çok değerli. Çünkü bunların hesaplanması eskiden çok zor ve ancak çok özel kişiler veya bilgisayarlarda yapılan çalışmalarda şimdi bir cep telefonlarından anında günlük ve haftalık olarak tavsiyelerini alabiliyorlar. Size damla sulama ile ilgili hani sürdürülebilirlik diye konuşuyoruz. Bu belki daha böyle Diyeyim daha teorik olarak gelebilir ama size bir şeker pancarı örneğini paylaşmak istiyorum. Çünkü damla sulama bildiğimiz meyvecilikten mısır, ayçiçeği gibi birçok ürünü Türkiye'de son 10 yıldır gayet yaygın bir şekilde kullanılıyor. Fakat bu ürünün damla sulamanın sürdürülebilir tarım için önemli olduğunu en güzel son zamanlardaki örneği de şeker pancarı. Bu Dünya Gazetesi'nde çıkan bir haber. Yaklaşık 2017-2020 üretimlerine bakıldığında şeker pancarındaki en büyük kalem mesela elektrik maliyeti. Yaklaşık %25'i. Bunun sebebi de su. Çünkü İç Anadolu'da şeker pancarının sulanabilmesi için kuyulardan su çekiliyor elektrikle. Bu da inanılmaz bir enerji kaybı. Ne kadar fazla su kullanırlarsa çiftçiler o kadar çok maliyeti katlanıyorlar. Elektrik maliyetine katlanıyorlar. Şu an günümüzde geldiğimiz enerji maliyetleriyle beraber bunu düşünürseniz bu gerçekten çok çok önemli bir maliyet kalemi hem de sulama kaynağı. Peki Türkiye'de 400 bin hektar yani yaklaşık 4 milyon dönüm alanda şeker pancarı üretiliyor arkadaşlar. Bu Türkiye'nin en önemli ürünlerinden bir tanesi. Bu damla sulama ile sulanan alan %1 bile değil. Düşünebiliyor musunuz? Böyle bir teknoloji var. Türkiye dünyadaki en büyük damla sulama üreticilerinden bir tanesi. Yaklaşık 8 tane farklı fabrika var. Türkiye bütün dünyaya ihracat yapıyor. Şu an Türkiye şeyden çok daha fazla İsrail, yani bu teknolojinin bulunduğu ülkeden daha fazla damla sulama sistemleri üreticisi. Belki 2 kat, 3 kat daha fazla sanayisinin kapasitesi var. Ona rağmen şeker pancarı gibi en önemli ürünlerden bir tanesinin %1 bile damla sulama kullanılmıyor. İç Anadolu'da biliyorsunuz her gün su problemi artıyor. Bu da kuyuların %70'i ruhsatsız olmasından ve çok fazla su kullanılmasından. Ve gün geçtikçe de artık su ayak izi ürünlerde, karbon salınım azaltılması gibi sanayide önemli konseptler gelişmeye başladı. Hem gıda hem tarım sektöründe. Şu an damla sulama sistemleri dediğim gibi yaklaşık 50 bin dekarda kullanılıyor. Bu da %1'ine bile tekabül etmiyor şeker pancarı kullanımı. Oysa kullanıldığında hem sulama maliyetini %25 aşağı indiriyor, elektrik maliyetinde, verimleri arttırıyor %15-30 arası, pardon %10-20 arası. Bu sayede çiftçi hem maliyetini düşürüp hem de daha fazla ürün elde edebiliyor. Su tüketiminde dediğim gibi %10 ile 25 arasında genel bir azaltma var. Enerji verimliliğinde, elektrik kullanımında azalma var. Hastalıklara karşı direnç var. Ve verim artışı, şekerdeki su artış. Bu neden önemli arkadaşlar? Çünkü Türkiye artık geleneksel ürünler, şeker pancarını bir tek şeker olarak düşünmeyin. Dünyada artık biyo yakıtlar, işte polimerler, yani plastik, doğal kaynaklı plastik ham madde Yerine geçen polimerlerin kullanımı şeker pancarı, patates gibi ürünlerde yapılıyor. Bütün Avrupa'da, Fransa, Almanya'da şeker pancarı var. Onlar üretimlerini bu tür teknolojilerle arttırıp artık polimer, biyo kimya alanına geçiyorlar. Bizler de pancarda damla sulama gibi teknolojileri kullanırken bir tek Türkiye'deki maliyetleri düşürme değil, Türkiye'nin bundan sonraki ileriye dönük olarak bir biyoteknoloji ülkesi veya tarımın biyoteknoloji odaklı olması için biyokimya alanlarına girmesi için bu tür verimliliklere ihtiyacımız var. Bunlarla ilgili biz de Türkiye'de ve dünyada ilk defa denemeleri Türkiye'de yaptık. Şeker pancarında damla sulama ve çeşitli işte örneklerini gördüğünüz yerlerde yağmurlama ve damla sulama karşılaştırmalarını yaptık. İşte Konya, Karaman, Aksaray gibi yerlerde. Bunları bilimsel olarak Konya Üniversitesi ile beraber izleme imkanlarımız oldu. Pancarda damla sulamanın avantajlarını, enerji verimliliği ile ilgili de yaptık çalışmaları. Ne kadar, kaç saat, her pompada kaç kilowatt elektrik harcandı. Bunları da ortaya çıkardık. Hatta İstanbul Teknik Üniversitesi'nin Enerji Vakfı ile beraber yaptığı çalışmada biz Sulama Sanayicileri Derneği olarak da bu yaptığımız enerji verimliliğine yaptığımız katkıdan dolayı Karbon Kahraman Ödülü aldık. Bu ne anlama geliyor? Bir tarafta tarım, bir tarafta enerji esasında şu an iç içe girmiş durumda. Sizler için de yani tarımı şu an birçok genç arkadaşımız pek tercih etmiyor kariyer olarak. Oysa gerçekten tarım şu an artık biyolojiden enerjiye, sanayiden servis sektörüne kadar, turizme kadar birçok alanda esasında gençlerin önünü açabilecek çok değerli bir sektör. Burada diğer farklı bir ürün, Türkiye'nin en büyük, tek parçadaki en büyük çiftliği Alparslan Çiftliği Muş'ta, bu TİGEM'e ait Alparslan Çiftliği de bu tür uygulamalar yaptık. Yaklaşık 6.000 hektarlık alanı planladık. Yani 60.000 dönümde. Bunun çok büyük bölümünü damla sulama sistemine getirdik. Ve bu da Türkiye'deki kuru tarımdan sulu tarıma geçen en büyük geçiş oldu en kısa zamanda. Burada görüyorsunuz bir altyapı çalışması var. Onun üzerine daha sonra damla sulama sistemlerinin kurulması var. Bu başlı başına bir yatırım. Burada da çok hem Ziraat Bankası'nın kredileri hem yurt dışından kullanılan finansmanlarla bu Alparslan Çiftliği'nde Türkiye'ye yaklaşık aynı alandan 3 kat daha fazla TL, dolar artık hangi kriteri alırsanız çok daha fazla ürün aldı. 2,5 kat ile 3 kat arası daha fazla ürün alma imkanı oldu. Kuru tarımdan sulu tarıma geçerek hem farklı ürünler kullanma hem de verim artma sayesinde. Burada yine gördüğümüz Verim artışı ve şeker pancarındaki içindeki şeker oranının artışı. Bu da şeker fabrikaları, Kayseri Şeker Fabrikaları mesela, şeker fabrikaların daha verimli çalışmasını sağlıyor. Neden? Çünkü bir fabrikanın içinde giren şeker diyelim ki %10'uysa pancarın, eğer siz bunun içinde %12, %13 şeker olduğunda aynı işlemi, aynı işçiliği, aynı enerjiyi kullanıyorsunuz ama daha fazla şeker çıkartıyorsunuz. Bu da fabrikalar için de çok büyük bir olumluluk haline getirdi. Dediğim gibi damla sulamanın hani bir tek tarıma değil, sanayiye de büyük katkısı var. Bu da diğer bir örnek de özellikle Türkiye'de şeker pancarı şartlarını düşünerek özel yaptığımız bir çalışma. 3 yıl Kayseri Şeker Fabrikaları ile birlikte bir Ar-Ge çalışması yaptık ve damla sulamaya özel bir sulama borusu geliştirdik. Bu da bu üründe çiftçilerin isteklerine ve toplama ihtiyaçlarına paralel olarak yaratılmış bir ürün. Çok özel bir çalışma oldu. Sizlere şeker pancarı ile ilgili dediğim gibi genel özellikleri bir örnek olarak vermek istedim. Burada sizlere ana vermek istediğim mesaj şu. Türkiye'de su bizim geleceğimiz için hem sanayi hem tarım hem turizm için en değerli kaynak. Petrolü, doğalgazı birçok yerden ithal edebiliriz. Ama suyu hiçbir yerden kaynaklarımızı iyi kullanmazsak ithal etme imkanımız yok. İç Anadolu'da şu an maalesef suyun etkin kullanılamaması sebebiyle Türk tarımı önümüzdeki 3 ile 5 yıl içinde, Metin Hocam daha iyi bilir, maalesef çok büyük bir risk altında. Bizlerin Türkiye'deki kaynakları, sanayi altyapımızı ve yetişmiş sizler gibi değerli gençlerimizi kullanarak bu konuda acil olarak harekete geçmemiz lazım. Bu sayede Türkiye Anadolu toprakları tarih boyunca yaklaşık bakarsanız yani Asurlardan günümüze en değerli tarım arazileri dünyadaki. Ama biz bu tarım arazilerini bugün yeterince iyi kullanamıyoruz. Bugün Sur Ovası'na giderseniz ki şu an en eski, belki en eski tarım yapılan o Mezopotamya topraklarından bir tanesi. Salma sulama ve vahşi sulama dediğimiz yöntemle pamuk ekimi yapılıyor ve yüz binlerce dönüm arazide. O topraklar maalesef tuzlu hale geliyor, verimler düşüyor, çiftçiler para kazanamıyor, devlet Atatürk Barajı'ndan elde ettiği elektrik kadar enerjiyi Urfa'daki ve GAP'taki Bu vahşi sulama için enerjiyi maalesef harcıyor. Ülkemizde en azından herhalde 700-800 milyon dolarlık bir tek bu sulamanın yarattığı zararlı ve yanlış uygulamalar sebebiyle enerji kaybı var. Bizler artık sizler gibi yeni nesillerin hangi departmanda, hangi bölümden mezun olursanız olun su kaynaklarını iyi kullanmanızı ve bunun önemini bilmenizi ve ülkemiz için bu değerli kaynağın hangi alanda, hangi pozisyonda olursanız olun aklınızda olması bizim için çok önemli. Bir şirket yönetici olabilirsiniz, mühendis olabilirsiniz, devlet kademesinde çalışabilirsiniz ama her zaman aklınızda su kaynaklarımızı kullanmak olması lazım. Bakın benim arkamdaki gördüğünüz Machu Picchu, Peru'da Machu Picchu adlı bir tarihi yer var. Bu İnka medeniyetinden kalan yaklaşık 1000 yıllık bir, 800 yıllık bir, şöyle herhalde göstereceğim. Sağa doğru yaptığımızdaki terasları görüyorsunuz tam başımın olduğu yere. Bu teraslar tarihteki hani suyun kullanımını da bakın dağ başındaki yerlerde tarım yapabilmek için suyu teraslarla kademeli olarak kullanarak en iyi şekilde verimli kullanabilmek için yaptıkları bir teknoloji. Bunu bugün siz İstanbul'da Kemerburgaz'da giderken Romalılardan kalma kemerlerle görebilirsiniz. Edirne'de daha Osmanlı İstanbul'u fethetmeden bile yaptığı su sistemlerini hala görebilirsiniz. Demek ki tarihten, geçmiş tarihten itibaren çok büyük bir suyla ilgili medeniyetlerin çalışması var. Bugün Rusya-Ukrayna savaşında bile su bentlerini ve barajları bir savaşlarda bir koruma yöntemi olarak da kullanıyorlar. Yani su her zaman insanlık tarihinde önemli bir yer edinmiş bir stratejik bir madde. Sizlerin de bu konuda Dünya Su Günü'nde hem tarımda hem sanayide hem toplumsal hayatta suyu mutlaka düşünmenizi ve suyun da dünyada da Türkiye'de de %70'in tarımda kullanıldığını mutlaka hatırlamanızı Dünya Su Günü'nün ana mesajı olarak <laughs> hatırlatmak isterim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Metin Hocama da bu fırsatı verdiği için çok çok teşekkürler. Hepinize saygılar sunuyorum.